Bugün challenge yapacağız. Robotlar challenge'ı. Hadi bakayım. Siz varken de şöyle he, yapmışım. Em, hadi bakalım. Başlıyoruz. Şimdi ilk olarak robotlardan hangisi robottu? Mesela aralarından Sprout. Başka Mega robotu var. Ama Mega yapmayabiliriz. Green. Grif yok. Nani. Stu. Daryl. Tick. Rico. Barley. Evet arkadaşlar, bugün yapacağız bu challenge'ı. Her zaman erteliyordum. Şimdi yapacağız. İlk Sprout'tan başlayalım diyorum. Böyle çift hesaplaşma olur mesela. Arkadaşlar bir de bizim kulüp boş. İsterseniz katılın. Öylesine Beşiktaş'ta katıldım. yirmi kulüp zaferi sonra beşe dört, dört, beş, dörtten beşe çıkacağız. Bence gelin. Mega kumbarası çok güçlü gibi. Başlıyoruz. Hadi bakayım. Şu ayarlardan şu bir şey görün. Hadi başlayalım. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. yüz abonede arkadaşım Tahsin'le birlikte yüzümüzü göstereceğiz. Ve iki yüz abonede de, yani yüz elli abonede şey yılanlarımızı göstereceğiz size. Benimkimin gözü yok. Nasıl yaşadığını ben de bilmiyorum. Öyle işte. Yapacağız. Hadi başlayalım. Başladık zaten. Hadi başlayalım ne diyorum. Arkadaşım Tahsin'le birlikte Piper birebir Piper yarışması yapacağız. İkimiz Piper seçeceğiz ödül avında. Bomboş. Ve ben Brawl Stars'ta Backrooms yapmayı düşünüyorum. Evet, yakında Backrooms videosu da atacağım. Atamadım. Evet, atamadım. Ama gerçek Backrooms değil. Benim bilgisayarım yok. Paralı bile. Paralı şeyler de yükleyemeyeceğim. Öyle geçecek. Yani ben zaten oynayacağım. Böyle kızmayın falan. Niye bilgisayarınız yok? Bilgisayarın yok diye kızmayın. Allah. Neyse, üçüncü olduk. O da iyi. İki artı. Tamam. Tamam. Diğer robotumuza geçelim. Hızlı gene bulayım. Yani. Hadi gene başlayalım. Yılanım şu an boynumda videoda. Ne diyor? Abone olmayanları ısıracağım diyor.
Bence abone olun. Çünkü zehirine maruz kalmayın. Kobra. Sesini duymuyor olabilirsiniz. Çünkü şey uykusunda sayıklarken dedi galiba. Çünkü uyuyor. Uyup uyurken de sayıklıyor bir. O çok tuhaf. Ghostman nasıl öğretmenimiz dersen ben dilini biliyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi oyunumuza bir geçelim. Şurada bir Allah. Penny yaşarsın. Şimdi sadece onlardan kaç. Neyse o da bir daha üçüncü. Güzel oldu. Bazı sesler gelebilir çünkü ailemin yanındayım. Şimdi bir Stu'ya geçmeyelim. Stu olmaz. Edgar da olmaz. Şimdi Stu da olmaz. İlk olabilir, değil olabilir. Belle olsun. Şöyle güçlendirmeyeceğim. Şimdi ben Tara'yı maksimum seviye yapıp gizemli gizemli oynamak istiyorum. Gizemli iki defa vardım. Gizemli oynamak istiyorum. Basitler çıktı. Bu seferin kesin birinci olacak Şehit Efendi. Ben Şehit'e Şehit Efendi diyorum. Ben de Şehit Maksimum. Evet. Maksimum. Labelleyin böyle. Şöyle şunu koyalım. Çok güzel sprey. Hadi başlayalım. Diyeceğim de başladım gene. Bizim şehit adam gibi kastı. Baksana. Adam gibi kasıyor. Şöyle bir Godzilla emojimiz. Valla ben görevleri tamamlayamadım savaş arenasındaki. Zaten ben çok fazla savaş arenası oynuyorum. Seviyorum. Benim arkadaşım Tahsin Brawl Stars videosu atacağım dedim ya. Çok nadir oynamaya başladı. Dün başladı. Niye mi? Savaş arenasından nefret ediyor ve mega kumba, me, mega kumbara oynamak istiyor. Ve her zaman savaş arenası çıkıyor ya. Savaş arenasında berbat oynuyor. Savaş arenasından Savaş arenasından sıkıldı ve çok sinirlendiği için Brawl Stars'ı bıraktı. Arada bir nadiren oynuyor. Vallahi artık onunla karışmam ben. Kendisi oynarsa oynasın. İki kişi aldım. Şehit Efendi like atıyor bana galiba. Şöyle yüz otuz sekize yüz elli beş yüz on beş. Hadi devam edelim. Sonra Tahsin'le birlikte şans eseri savaş arenası videosu çekebilirim. Nadir. Aga yirmi sekiz bin agalar şey yirmi sekiz bine varıyorum arkadaşlar yani. yirmi sekiz bin çok fazla. Bizim arkadaşlar da böyle.
Cippo Freddy Fazbear. Başlayalım. Ben de bir şarkı da söylüyorum. Cippo Freddy Fazbear mesela. Cippo Freddy Fazbear. Tahsinsiz çek. Tahsin'le çekecektik ama çekmedik. Çünkü şey bıraktı ya Brawl Stars, o yüzden. Hadi başlayalım. Edgar seven iki kişi var. İyi oldu. Ben Daryl'ım. Ama öldürme şansım olmayabilir. Robot Challenge çok güzel olacak. Bir gün Sushi Challenge yapacağız. Vallahi kıskanmayın. Lanetli Kenjim var. Ama Kenjim. Ona çok sinirleniyorum. Poco öldürdü ya. Hayır, Edgar öldürmüş. Ay. Ben ben Edgar öldürmüşüm. Poco beni öldürmüş. Hadi başlayalım. Çizgi romanlardan Avatar okuyorum ben. Bence alın, çok güzel. Şöyle bir Emz'den bir daha yemek isteyen. Tabii biz aldık. Vallahi benim yanımdaki herkes gidiyor. Niye? Emz'li olduğumuz için. Şöyle bir şurayı bir kontrol edeyim diyecektim. Shelly önüme çıktı. Arkadaşlar biz şey, Tahsin'in Shelly'si dokuz yüze varıyor. Biraz arkadaşlık isterseniz I D, I D'mi göstereceğim. Tahsin'in de I D'sini göstereceğim. Arkadaşlık atarsınız. Falan. Şöyle bir... Aa, bizim Shelly. Gel gel gel. Ee, boşu boşuna hiper şarjı bastı galiba. Yok, bizim Emz baş, basmış. Lu dedim. Lu çıktı. Lu çıktı. Lu dedim. Lu çıktı dedim. Lu, Lu demedim ben aslında da. Neyse. Dördüncü. İyi. Edgar bu aralar pro yapmaya çalışıyorlar. Niye? Shelly'de de aynı. Hadi Rico'ya geçelim. Rico için harita değiştireceğim. Ödül avı olur. Stu'yu da deneyebilirim. Aslında Stu'yu da deneyeyim. Ben bugün Edgar oynarım. Bana bakma siz. Daha videoya başlamadan önce ben Edgar'ımı kastım biraz. dokuz yüz yedi idi, şimdi dokuz yüz elli üç. Öyle hızlı gene kastım. Şimdi Stu bende hiper şarjlı. Onu seviniyorum her zaman. Atarda bir elik dalı gevrek çekiyorum. Ne komik olduğuna bakmayın. İfşa kadar elik dalı gevrek çekmeyeyim. Valla bizim tik niye öyle? Bastım bastım valla bastım valla bastım. Kaç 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 kaç. Şöyle bir cam basak.
Lu ya. Lu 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 niye ölüyorsun? Hadi başlayalım. Oo, çok güzel vuruştu. Keşke wasabi olsaydı ya. Direkten basardım. Herkesi teklerdim. Bu ne yapıyor? Tik. Bas ulti. Atsan ulti. Evet, bu maçta yenildik. Kesin yenildik. Burayı çok güzel oynuyor. Arkadaşlar bir bekleyin. Ya da beklemeyin. Aileme şey diyecektim. Birazcık sessiz olur musunuz diye. Diye bir şey diyecektim. Ama demiyorum. Şu tur bitsin de geliyorum. Ben diye bak. Neyse ki bizim bu bizden önce aldı. Tamam. Ee, tamam değil. Sözüm geri alıyorum. Tamam değil. Evet, tamam değil kesin. Ama tamam da olabilir. Ve tamam değil. Şöyle bir kişi alacağız. Aldık. Kaçın, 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 kaçın. Tamam. İttirdik. Freddy Fazbear. Oh, oh, oh. Valla uzun video atmayalı uzun süre oldu. Uzun video atmayı özledim be. Özledik valla. Hadi şimdi. Ha, yirmi sekiz bin oldu bagalar. Bizim öğretmenle de şimdi ben size I D'mi göstereyim. Bak şurada gözüküyor. Bizim öğretmen de var. Arkadaşlar. Bizim Tahsin'de profili. Dedim ben bak. He, dokuza varmıyormuş. Bak benim de I D'm burada. Profilim burada. Böyle yaptık falan. Şimdi ise tike geçiyoruz. Evet, tik. Tikten nefret ediyorum. O şakaydı, tikten nefret ediyorum diye. Ama ben de tik hiper şarjı. O da herkes ondan nefret ediyor. yüz abonede, ay yüz elli abonede, yüz abonede yüzümüzü göstereceğiz. yüz elli abonede hem yüzümüzü hem Tahsin'le yılanlarımızı göstereceğiz. Benimki yeşil, onunki siyah. Evet, başlıyoruz da eve benim dibime gelmese. Allah eve git. Git eve.
Onunla uğraşamam işte ben ya. Bo ne yapıyorsun? Dikenlerin, dikenlerden geçsene. Şimdi geçmeyeceğim. E, geç. Diken var zannediyor sanki. Ya neyse ben Piper izliyorum. Allah bu bir yerlerde. Oğlum. Satürn üç mü? Ay Satürn diyorum, Mars üç mü? Allah sandık Jüpiter üç. Şaka, Satürn üç. Keşke Jüpiter olsaydı. Aa Piper kaldı. Rico'ya bak şuraya. El kaldırmış. Çok sinirlendim. Sinirden ağzımdan ateş çıkıyor. Hmm. O kadar sinirlendim. Profile atarım. Onu söyleyeyim. Ya ben niye tiki ağlama emojisi atmıyorum? Neyse şimdiden attım. Al. Hayır. Sakın. Sakın. Kendimi korudum. Kendimi korudum. Kendimi korudum. İntikamımı alacağım. Son eve kalmış bir de. Oğlum oradan da vururuz biz seni. Vur. Yes. Vurduk. Bu video kısa sürecek. Onu söyleyeyim. Hadi başlayalım. Diğer robot karakterler de var tabi. Ya uzun da sürebilir, kısa da. Stu da deneyeceğim. Daha şarjım on beş. Dur şunu alayım. Mobizen'de çekiyorum. Bir şey demeyin. Telefonumu güncelledim. Ona da bir şey. Daha ne ara oldu bu? Çok hızlı ya. Çok hızlı. Evet, sıkıntı. Şimdi yumurtlayacak o. Yumurtlamış. Bize iyi şanslar. Yumurtlamış kaç tane? Kaç tane bir de ya? Valla fazla yumurtlamış o kesin. Bizim eve eve yok ya bende. O sıkıntı. Eve olsaydı onu da robot sayardım da. Meg de var ya. Meg'i de koyuyorum. Hadi bakayım. Meg'i de koyuyorum. O da robot. Yani sekiz bit de var. Ultisim yok. O da robot. Tamam. Yenildik. Nadir olmayan bir şey. Şöyle savaş topu seçip sekiz bit mi seçsem? sekiz bit. Seçmek şunu.
Hadi başlayalım. Kaze. Karşı taraftaki Kaze ile bizim Kaze'nin ustalıkları aynı.
Oh dear,
What? Neyse bizim Kaze aldı. Valla bizim kitle değil. Ben gidiyorum topa. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Atla. He. Git alırsın o Daryl'ı da. Al. Yardım edeyim. Hadi. İşte. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Ama bizim kaç öldü. Tamam, başlıyoruz gene. Niye hep ben?
You got me, the world's made.
Niye niye? Alın. Gençler alın. Allah kazanacağız gibi duruyor. Bir de kazanamıyoruz.
You wrinkled my
Gol atsaydım be. Hadi bay. Çaktım ağzına bir tane. Yumurtladı yere. Fare gibi yapıştı. Çok komik dersiniz. Birazcık öyle uydurdum işte. Oo! Yok, Kaze'nin ultisinden daha yeni çıktım. Yanda Mandy. Mandy'ye bak ya. Valla bizim Kaze bile öyle değil. Valla bende Kaze yok. Kaze yerine kurova açayım. Pişmanım. Gene başladı. Şu ultiden
Silent, deadly, unstoppable.
tap. Ne? Tap. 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 Gel. Hopale. Ya son an mı atıyorsun ya? Çıkarken üç bin vuruyor, abartı. Gene. Bak git üstüne atla anını gider. Kedicik gibi böcek gibi ezdiler adamı ya. Böcek gibi ezdiler. Böcek gibi ezdiler. Yemin edi- ediyorum. Böcek gibi ezdiler adamı.
Silent, deadly, unstoppable.
Böcek gibi ezdiler kedi ya. Git ya. Kite bak. Adam. Vallahi benden bir tebrik. Çok güzel oynadı. Hadi stüdyoya geçiyoruz. Meg'e geçelim, Meg'e. Stüdyo çok zor olacak. Hadi Meg'e geçelim. Meg'den sonra Stu. Stu'dan sonra Stu son maç olacak. Sonra videoyu kapatacağım. Neyse. Videoyu kapatmayabilirim. Edgar'la da oynayabilirim. Edgar'la oynayışımı izleyeceğiniz. Edgar bende fazla kupa. Benim Edgar bin kupadan düştü Allah. O kadar yani. O kadar güçlü. Süper şarjına bakmayın. Ultra Omega kutudan çıktı. Para harcamadım. Siz Ali Saim Çakmak, Cakmak'a bakın. O Pro Pass'ı aldı. altı tane Brawl Pass Plus. Yani Allah bana bakmayın. Ben ne üç tane Brawl Pass. iki tane Brawl Pass, bir tane Brawl Pass Plus. Valla bizim Tahsin'de iki tane Brawl Pass. Bizim Yusuf ile Yunus sıfır Brawl Pass. Ya hiçbir şey. Agalar ben bazı şeyler de buluyorum Brawl Stars'ta. Aha Sakuji. Geliyorum sana Sakuji. Sakuji dememe bakmayın. Öyle diyorum. Gel Melody gel. Yetişene gel. iki bin yirmi bire giriyoruz. Konuşan kedilerden bir söz işte. Ee, sonraki video ne olsun yorumları da yazın valla. Valla iyi oynuyorsam bir like'ınızı isterim. Bibi Pro'su. Benim Bibim altı yüze varıyor. Ama sizin Bibiniz daha da iyi. Melodiye bak. Bas. Hiper şarjı bas. Nasıl gibi kayarlar. Tereyağlı yumurtalı. Vallahi arkadaşlar. Uzun video çekemeyeli olmadı. Şey, genellikle benim uzun videolarım şöyle sessiz oluyor. Hiç konuşamıyorum. Aslında çekerken konuşuyorum. Konuşuyorum ama o konuşturtmuyor. Ona çok sinirleniyorum. Öyle de atıyorum. Artık yani. Aa, yenildik galiba veya da kazandık. Gol. Hadi. El Primo. Valla ben topu al at. Oradan Melody bir yok et.
Burada ultim vardı ya. Ya şu an böcek gibi kaçıyorum. Beni böcek gibi ezdiler. Vallahi yani adamlara helal olsun diyeceğim. Biz galiba gole atamadık yani. Gol attığını zannettim. Atamadık. Melody. Allah bizim Gale'da Janyong'u aldı. Ben öldüğümü zannediyorlar. El Primo atarsın. Atamadı. Oradan savurdu. Hatta çok güzel savurdu. Attım golü. Yes! Son ana doğru attık golü. Çok güzel attık bir de. Ha, belki bir şey oldu. Bronz iki. Geçek şunu. Allah güzel. Hadi son bir karakter. Vallahi son bir karakter. Stu kardeş merhaba. otuz üç yaşım var. O söz yanlış. Benim otuz üç yaşım yok. Hadi başlayalım. Son maç. Aa, patlamış mısır. Çok bayılırım. <laughs> Rico'nun içinde patlamış mısır patlıyor. Yetişin komşular. Gel. Sen kime karışıyorsun diyecektim. O bana karışıyor. Ben ona karışıyorum. Dünya şaş. Dünya şaş. Söze bak. Vallahi ben senden bir Hacı Bekir lokumu isterim. Hacı Bekir lokumu normalde. Vallahi arkadaşlar benim Rico'm altı yüze vararsa bir şey demem. Ama beş yüze vararsa bizim Tahsin biliyorsun altı yüz yedi yüzlerden nefret ediyor. Hatta çok nefret ediyor. Çünkü onun koltuğunu geçtim. Evet. Biliyorsun ben iki bin yirmide başladım Brawl Stars'a. Ve şöyle bir şey oldu. Tahsin iki bin on sekizde başladım. Ona rağmen ondan fazla kupam var. Hatta bizim Ali iki bin yirmide başladı ve damı damına on altı bin kupaydı. Şimdi yirmi beş bin kupa, ben yirmi sekiz bin kupay. Bu ne? Bu ne bak? Bin, binden adamları geçtim yirmi sekiz bin. Çok da Brawl Stars oynamıyorum bile. Galiba hep kazandığım için o sözümü geri alıyorum. Çok da kazanamıyorum. Vallahi bu maçta kaybettik. Bak bak patlamış mısır Rico gene fırlatıyor herkese. Bak başlarım he. Hayır. Son an kurtardım. Abi.
Niye, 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 niye? Buralarda da sona eriyoruz galiba. Bilmiyorum, bakalım. Başka hangi robot karakter kaldı, kaldı acaba? Pearl kaldı ya. Bir de Hank kaldı galiba. Yok. Hank araba. Pearl kaldı. Pearl. Nasıl bir tuhaf ad. Ama Pearl'ın hiper şarj ultisini değiştirmeleri lazım Brawl Talk'un. Pearl'ı uzun zamandır oynayamıyorum. Oynuyorum işte. Hadi başlayalım. Göktaş istemez. Seni ister. Çok güzel sucuklu köfte oldu ama. Adam olun. Sonrası sizin için bela. Okulda da bende yani çok kavga çıkıyor. Çok sinirleniyorum. Adamların ikisi, ben tekim, ikisi de almaya başladı. Kendilerini sümük gibi yerde buldular. Bende nasıl güç varsa Brawl Stars'lara, gerçek hayatlara nasıl bir güç var hiç bilmiyorum. Sanki kanım hidrojen üretiyor. Bak bak Mortis burada çakal gibi geliyor. Siz burada başka şeyler yapıyorsunuz. Ayıp oluyor. Git ya. El Primo geliyor. Göklerde kartal gibi. Gitti. Yumurcak gitti. Başla başla da biz golü yedik. Hadi başla. Ya bildirim geldi. Vallahi bak başlayacağım mı yani. Bizim Lola öldürdü. Çekilin önümden. Çok sinirli. Skip world. Skip world. Skip. Skip world. Git. Sen de git. Gol atak şuradan diyecektim. Atamadık. Git. Atarız gole, bana ne? Bana ne, golü atarız. Arkadaşlar galiba benim robotlarım bitti. O zaman burada sonlandıralım. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bye.